Herkese merhabalar sevimli izleyicilerim, YouTube kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Her zaman olduğu gibi sizler için yepyeni bir video hazırlayıp sizlere sunuyorum. Arkadaşlar, her zaman kanalımda sizler için sevimli ve başarılı oyuncular Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin ve onların başrol oyunculuğunu üstlendiği Yemin dizisinin çok güzel karelerini sizler için video halinde düzenleyip sizlere sunuyorum. Siz de bu emeğime saygı olarak beğeni atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Öyleyse videomuza geçelim. Başarılı oyunculardan yine sizler için eğlenceli fotoları fan sayfalarından toplayıp video halinde düzenleyip sunuyorum. Şimdilikse benden bu kadar olsun. İyi seyirler sizlere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.